Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir oya yapacağım. Tunus işi bir model olacak. Böyle su yeşili bir yazmam var. Videoda mavi çıkıyor ama bunun rengi su yeşili. Ben yazmamı 434 altın başak yeşil iple tığladım. İçine de içindeki çiçeklerine de bu renklerimi uydurdum ve bunları kullanacağım. Hemen renk numaralarımı söylemek istiyorum. 465 altın başak, 137 bu altın başak değil ama altın başaktaki aynı rengi 137'de. Ve bir de 41 numara hardal sarısı var. Yeşil ipimi de başta söylemiştim. 434 numara. Yazmam Cenk marka. Şimdi size markasını göstereyim. Evet, şuradan göstereyim bakın. Cenk marka. Tığ olarak da 21 numara tığ kullanacağım. Tığlamam da 2 zincirle, şöyle onu da göstereyim arkadaşlar. Tığlama videosunu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İpimi tığıma sabitliyorum. Ve şöyle tığ battımdan giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2 zincir, sıradaki tığ battıya kapattım. 1, 2 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. 2 değil pardon, 3 zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. 2, 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir çekip aradan girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir çekip sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2, 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir aradan girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına kapatıyorum. 3 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İkili bir trabzan yaptım.
4 zincir aradan girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir. Böyle başlangıçta 2-3 tane yapabilirsiniz. Aralarda 7 tane yapacağız. 2, 4, 6. Ben arada olduğum için bir tane daha yapıyorum. Size başlangıcını gösterdim. Devamında da ben kalan kısmımdan devam ettim arkadaşlar. Evet, 7. çimenimi de yaptım. Aralarda 7 tane yapıyorum. Şimdi tekrardan 3 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İkili trabzanımı yaptım. Bunun tepesine böyle tomurcuk yapmayacağız. Tekrardan 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir. Bir defa doladım. Hemen yandakine yine trabzanımı yapıyorum. Ve üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim, çevirdim. Burada tomurcuksuz olan trabzanımızın tepesine batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Bakın böyle bir yuva oluşturduk. Bir defa doladım, oluşturduğum yuvaya girdim. Hepsini tek seferde çıkardım. Bir defa doladım. 2 2 çıkarıyorum bakın. Bir defa doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 2 defa doladım. Hepsini ikişer ikişer çıkarıyoruz. Bakın 2, 2, 2. Tekrardan 2 defa doladım. İlkini tek, sonrakileri çift çift tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son trabzanın önünden girdim, kapattım. Buraya sık iğneler yaparak aşağı iniyorum. Birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. 7.yi de yuvama kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle bu tarafa doğru kaydırdım hepsini. 3 zincirimden sonra tığıma 2 defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, 2, 2, 2 şeklinde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.yi yuvama kapattım. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. 3 zincir çektim. 2 defa doladım. Önce 1, 2, 2, 2 çıktım.
1, 2, 3, 4, 5 zincir aradan girdim, kapattım. 6 tane sık iğnesi yapmıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. yuvama girdim, kapattım. Evet, şöyle kaydırıyoruz. Bir zincir çekip bu tarafa da başta yaptığım yapraktan yapıyorum. Şöyle iyice kaydırayım. Bir zincirden sonra bir defa doladım. Hepsini birden çıkardım. Bir defa doladım. 2, 2 çıkardım. Bir defa doladım. İlkini tek, sonrakini çift, çift çıkardım. Bu sefer iki defa doladım. 2, 2, 2. 2 defa doladım. Önce bir, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.'yi yuvama girdim, kapattım. Evet, şöyle bakın. Şimdi devam ediyorum. 3 zincir çekip yarım olan zemini tamamlıyorum. Bir sonraki tığ battısına 3 zincirimi kapattım. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir sıradaki tığ battısına kapattım. 1, 2, 3 zincir bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İkili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına kapattım. Böyle devam ediyor. Bakın çimen kısmımız böyle. Çimen kısmımız böyle. Çiçeklerimizi oluşturacağımız zemin kısımda böyle. Evet, böyle. Şimdi oyamızın üst kısmına geçelim. Oyamın çiçeği için şöyle renkli ipimi tığıma sabitliyorum. İlk önce izleyin, sonra benimle yapın bence. Daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Evet, buradaki 5 zincirlik yuvamdan ipimi sabitliyorum bakın.
Tığımda bir tane ilmeğim var. Aynı yerden giriyorum, ipimi aldım, bir zincir çektim. Tığımda bakın 2 tane ilmeğim var. Devam ediyorum yuvadan ilmek toplamaya. Üçüncü ilmek, tunus işi bir model yapacağız. Dördüncü ilmek ve beşinci ilmek. Bakın tığımda 2, 4, 5 tane ilmek var. Şimdi hepsini ikişer ikişer tığımdan çıkaracağım. Tığıma doladım bakın. 2 tanesini tığımdan çıkardım. Tığıma doladım. Yine 2 tanesini çıkardım. Doladım tığıma 2 tane çıkardım. Doladım tığıma 2 tane çıkardım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada boşluklar var. Ben batarken göreceksiniz. Hemen ilk boşluğa 5 zincirimi kapattım. Sonra sıradaki boşluğa girdim. İpimi aldım. Bir tane ilmek oluşturdum. Tığımda 2 tane ilmek oldu. Devam ediyorum. Sıradakinden bir ilmek alıyorum. 3 oldu. Bakın araları görüyorsunuz. En sondaki tam görünmesi de orada da bir ara var ve 4. En başta 5 ilmeğim vardı. Şimdi 4 kaldı. Giderek böyle azalacak. 2 2 tığımdan çıkarıyorum bakın. 2 çıkardım. Doladım, 2 çıkardım. Doladım, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen şöyle ilk aradan kapattım. Tığımda bir ilmeğim var. Sıradaki araya girip bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğim oldu. Ve sondaki araya girip bir ilmek alıyorum. Bakın tığımda 3 oldu. 5, 4, 3 oldu. 2, 2 çıkarıyorum yine tığımdan. 5 zincir. Hemen ilk araya 5 zincirimi kapattım. Sonraki aradan da bir tane ilmek aldım. 2 tane oldu bakın, her seferinde azalttık. Bu iki tanenin de hepsini birden çıkardım. 5 zincir çektim. Burası tepe kısım. Girdim, kapattım. Tepe kısma 2 tane böyle tomurcuk yapıyoruz. 5 zincir. Girdim, kapattım. Şimdi bir alta iniyorum sık iğne ile bakın. Bir alt sıraya indim, kapattım. 5 zincir buraya da. 5 zincirimi aynı yere kapattım. Bu taraftaki tomurcukların karşılığını yapıyoruz. Bir alt sıraya indim bir sık iğnesiyle. Yine 5 zincir. Girdim, kapattım. Şu en baştaki ipimizi kesseydik iyi olacaktı. Evet, son kısma iniyorum. Oraya da bir tomurcuk yapacağız. Bakın sık iğne ile indim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım ve zemin kısma bir sık iğnesiyle geçişimizi yaptık. 2 zincir çekip diğer tarafa Geçiyorum bakın sıradaki dala. Şöyle bir göstereyim. Bakın böyle oldu. Bunun aynısından bu tarafa da yapacağım. Bunu hızlı yapacağım şimdi. Birinci ilmek devam ediyorum. 2 3 4 ve 5. Hepsini 2 2 çıkarıyorum. 2 2 2 2 5 zincir. 5 zincirimi aradan girdim, kapattım. Hemen sıradaki boşluklardan ilmek topluyorum. Bu sırada 4 tane ilmeğim olacak. 3 ve 4. 2 2 yine tığımdan çıkarıyorum. Yine 5 zincir. İlk araya girip kapatıyorum. Bu sırada 3 tane ilmeğim olacak. 2 2 çıkarıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. İlk araya girdim, kapattım. Bu sırada 2 tane ilmeğim olacak. Çıkardım onları da. Tepe kısma 2 defa tomurcuk yapıyoruz. Birinciyi yaptım. Ve ikinciyi de yaptım. Hemen bir alt sıraya sık iğne ile indim. 1 2 5 zincir girdim, kapattım. Bir alt sıraya geçiyorum. 1 2 3 4 5 zincir girdim, kapattım. Bir alt sıraya geçiyorum. 1 2 3 4 5 zincir girdim, kapattım. En alt yeşil kısma girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın böyle ütüsüz hali. Ben şimdi bunun iplerini yakıp ütüleyip geleceğim. Diğerlerini de yaptım. Hepsini ütüleyip geliyorum. Beklemede kalın.
Evet, oyamızın ütülenmişi de bu şekilde. Hemen şöyle tek tek göstermek istiyorum bakın. Sarıyla yaptığımız böyle oldu. Zümrüt yeşili ve pembe. 7 tane ara verdik. Sayalım. 2, 4, 6, 7. Bence güzel oldu. Bunu birlikte yaptık pembeyi. Bu yeşil ve sarıyı kamera arkasında yaptım. Yazmamın içindeki renklere uydurmaya çalıştım. Böyle güzeldi. Tunus işi sevenler bu modeli de beğenecektir diye düşünüyorum. Bence yapması çok çok keyifliydi. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Videolarımı izlemeyi, beni takipte kalmayı, beğeni ve yorumlarla bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.